Merhabalar, bugün sizlerle yeni yıla konfeti yapıyoruz. Öncelikle malzemelerimiz bir tane kağıt bardak, plastik bardak da olabilir. Sonrasında makasımız, balonumuz, şöyle kağıtlara ihtiyacımız var. O da konfeti yıldızlarımızı yapabilmek için. İsterseniz siz küçük kağıt parçaları da koyabilirsiniz. Biraz da boya kalemleriniz olursa yıldızlarınızı çok güzel ya da minik kağıtlarınızı çok güzel boyarsınız. Haydi başlayalım. Öncelikle yıldız yapımından bahsetmek istiyorum. Bunu bir videomda daha bahsetmiştim. Bir önceki videomda. Kağıtları elde etmek için bir A4 kağıdını toplamda dikeyde şöyle 16 parçaya bölüyoruz. Elde ettiğimiz şu kağıtlardan şimdi hemen yıldız yapalım. Elimin bu tarafı size dönükken bakın kağıdı bu şekilde şöyle aldım. Elimin bu tarafı size dönükken elimi ters çeviriyorum. Şöyle bir şekil elde ediyorum. Daha sonra bu parçayı bunun arasından geçirdim ve bir beşgen elde edene kadar şöyle düzeltiyorum. Bakın beşgen elde ettim. 1, 2, 3, 4, 5. Bu parçayı da şöyle katlıyorum. Katlama işlemimize tersten devam edeceğiz. Yani şöyle. Bakın bu kenarın karşısına gelen kenara doğru kağıdımı katlıyorum. Sonra bu kenarın karşısına gelen şöyle ve devam ediyorum katlama işlemime. Gördüğünüz gibi şu parça kaldı. Bu parçayı ister buraya yerleştirebilirsiniz. İsterseniz de şunun arasından geçirip kilitleyebilirsiniz. Bakın şöyle bir kısım var. Geçirdim. Burayı kesebiliriz. Harika. Şimdi bombelik vereceğiz yıldızımıza. Şu kenarların ortasından bastırıyorum. Müthiş. Şimdi her kenarın ortasından bastıracağım. Evet, tatlı minik yıldızımız oldu. Bunlardan bir sürü yapıyoruz. Ve konfetimizin iç malzemesi hazır. Siz isterseniz dediğim gibi uzun uzun kağıtlar da kesebilirsiniz. Boyadığınız ya da parlak kağıtlar koyabilirsiniz içerisine. Ben neden bunu tercih ettim? Çünkü konfetimi patlatınca bunları toplaması çok kolay oldu. Bu haldeyken bunları yine boyayabilirsiniz. Şimdi konfetimizin temelini oluşturalım. Bardağımızın alt kısmını kesiyoruz.
Mükemmel bir kesim olmasına gerek yok. Şöyle kesseniz yeter. Bu kesim işlemini yaptıktan sonra balonumuzun uç kısmını keseceğiz. Şunun şöyle uç kısmını kesebiliriz. Bakın ben kestim. Altında bağlamıştım daha önceden. Yaklaşık işte şu civarlarda kestim. Yani şu kadar kesseniz yeterli. Kestiğimiz balonu buraya geçiriyoruz. Harika. Benimki gülen yüzü çok güzel durdu. Bakın şöyle bir görüntü oluyor. İşte bu kadar basit. Daha sonra böyle yaptığımızda konfetimiz patlayacak. İçerisine yıldızlarımızı koyalım. Ha, çok yapmak istemiyorum. <laughs> Şu kadar yapayım. Haydi deneyelim. Hazır mıyız? <laughs> Çok iyi. Şimdi bir de şöyle yapalım. Bakalım. Çok güzel. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi bunları toplamam lazım. Hoşçakalın.